Video birazcık fazla geç oldu, neyse.
Körfez bölgesinde yaşamaktan mutluyum ve seksen bin doların kira ödemek yerine sahip olduğum bir şeyi harcamak
Ee, bugün arkadaşım var. Hemen giriyorum oyuna. Arkada bilgisayar açık. Oradan konuşuyoruz.
Arkadaşım Jessica ve nişanlısı Dan geliyor.
Hmm.
Biz küçük ev üstünde taşındık.
Girdik oyuna. Hemen çağıralım. Gelsin karak arkadaşımız. Selam.
Çok yaratıcı ve
Sen yazarsın artık bana chatten, ben sen beni duyuyorsun.
görmek için heyecanlıyım.
Nerede merhaba?
Feng Shui'ye göre kırmızı kapı iyi şans demek. Evet, yukarıdaki küçük metal vurgu da güzel bir dokunuş olmuş.
Geçen sefer alaşağı gelmiş, benim haberim yok. Hadi başlayalım.
Verandanın tamamı katlanıyor mu?
Arkadaşlar bu video biraz fazla geç, o yüzden çok fazla yapmayacağım bu videoyu.
Harika bir şey.
Bakalım bir kere. Hadi başlayalım.
Burası çok güzel.
Ay, yazıyor arkadaşım, ne yazıyor?
Bu harika. Bu küçük güzel çatı katında yatıyoruz.
Merhaba dedi.
Aman tanrım, burası çok keyifli.
Merhaba, evet. Hadi go.
Sana vurmayacak kadar geniş alan var.
Yanlışlıkla mer yazdım. O da bir merhaba dedi. Bu video o kadar da uzun olmayacak. Emir, sesim geliyorsa kutuya vur. Geliyormuş demek ki. <laughs>
Alex'e kıyafetlerimi herhangi bir yere asmamın çok önemi
Sesim geliyorsa başka bir emoji at.
Yani aslında hareket ediyor, biliyor musunuz? Dışarı çıkıyor böyle. Harika değil mi?
Tamam, demek ki geliyormuş, neyse.
Gardırobumu küçültmem gerekmedi.
Ben öldüm ha. Kaç kaçamıyorsun ki, orası çok sıkıntılı. Ha, öldün. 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 Hadi geçmiş olsun.
Bu bir at yanağı mı?
Mortis gelen herkesi kesecek.
Bir şey olsun istedim.
Bir daha oynayalım. Neyse hadi go.
Evet, üzerindeki bakır vurgulara bayıldım.
Başlamaya, oynamaya devam ve bu video o kadar da uzun olmayacak. Neden mi? Çünkü iki dakika. Çünkü video geç. Neyse. Bu konuyu artık boş verelim. Hayır, ortaya gitmek istemiyorum. Bırakın beni. Bırakın beni. Hayır, ortaya gittim. Olamaz. Bak şimdi. Ah. Bu gitti, hadi geçmiş olsun sana.
Sevdiğim kısımlarından biri de içeceklerimizin durduğu bu.
Ayrıca banyoda ışığı da arkası da önündeki malzemeyle aynı
Ee, kaldık biz böyle. Heh, teşekkür ederim arkadaş.
Çok güzel oldu.
Aa, öldük yine öldük yine öldük. Anlamadım ki ben bu işi. Yine ölüyoruz yine ölüyoruz. Bir saniye ben bir Edgar alayım arkadaşlar. Oyunun bug'ını bulduk herhalde. Ne yaptı? Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Bitiyor oyun.
Bu aynı zamanda yatak da oluyor. Yan bir kısmı açılıyor ve minderi diğer tarafa koyunca da iki kişi burada rahatlıkla yatabilir hale geliyor.
Neyse. Emir sesini açacak mısın? Sesin gelir herhalde burada videoda. Aa, bu ne?
Ben çok etkilendim. Harika bir iş çıkarmışsın.
Emir sesim geliyorsa sesini aç. Uhu. Beni duyan var mı?
Ilgaz konuşur mu videoda?
Bunu yapıp bitirmemiz
Konuş konuş geliyor sesin. on numara beş yıldızı geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bilmiyorum belki videosunu, videoda sesin gitmiyordur ama neyse.
zevkime göre yapıldı.
Sen yine de konuş.
Bıraktığımı bilmek çok heyecan verici.
Arkadaşlar <laughs> Ilgaz'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Buraya bayılıyorum ve gerçekten çok mutluyum.
Neyse zaten benim kanalıma bilen biliyor sadece. Bilmeyen bilmiyor yani. Benim tanımadığım birinin bilmesi imkansız bu kanalıma.
Hı, bilir ya. Yani sonuçta insanların kanalına çoğu kişi bakıyor.
Evet ama şey var. Evet ama benim kanalım keşfete çıkmadı ki. Benim kanalım keşfette değil.
on dakikadan uzun yaparsan çıkmıyor mu?
Bilmiyorum ki ben keşfete çıkıyor mu? Nasıl çıkıyor? Ben keşfete nasıl çıktığını bilmiyorum.
Ben şimdi ne yapsam?
Nasıl çıktığını bilsem zaten çıkarım keşfete. Herhalde. Hadi geçmiş olsun. Neyse biz burada bedava enerji bekliyoruz. Arkadaşlar. Win. Çok kolay bir şekilde win aldık ama kupa vermiyor.
Senin taktiğin bence çok iyiydi.
Hı hı. Neyse görev yapalım biz. Benim bunda görevim varmış. beş maç kazan. Burada çok kolay olacak. Arkadaşlar. Bu, bu video birazcık...
Ilgaz bence videoyu uzun yapalım. Yani çok eğlenceli olur.
Evet ama biraz saat biraz geç, o yüzden o kadar fazla uzun yapamayacağım.
Onun adı Amy. Çok yakında onu
Dun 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 dun.
Videosu ile ilgili bir spoiler ver arkadaşlara.
Ne?
Ha?
Neyin?
İstersen kutu açılımı ile ilgili bir spoiler ver arkadaşlara. Ne dersin?
He olur, senin kanalında şey yapalım. Bu arada Emir'in kanalı var. Abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Adı Emir Kocaoğlu. Neyse. Bu arada ben kutu açılma videosu gelebilir.
Arabada böyle bir şey yok.
Yani gidip abone olursanız sevinirim.
Evet. Gelip Emir Emir Kocaoğlu adlı kanala abone olursanız sevinirim. O benim arkadaşım.
Abone olun.
Evet, bana da abone olmayı unutmayın ama ben abone ve like istemiyorum genelde. Siz abone olursanız olursunuz. Ben seviyorum sizi.
Aha.
Abi yandık yandık yandık.
İşte yanmadık kanka. Oy adam varmış. Ay ay. Hadi alırsın alırsın yaparsın.
Alamam, nasıl alayım ben?
Of. Niye alsaydın alabilirdin aslında.
Baya evet. Nani alsaydık alıyorduk arkadaşlar.
Benim görevim var mı?
Ben kimi alayım bakayım?
Hiçbir fikrim yok.
Ben Nita alacağım. on seviye. Boşuna on seviye yapmadık bu Nita'yı.
Hmm. Bence burada Tiki gidebilir. Çünkü hani ultisinden dolayı arkadaşlar bu arada tik alırsanız kazanabilirsiniz.
Evet, ultisi.
Alpin olup benim yaptığım taktiği de yapabilirsiniz.
Eğer senin sesin gelmiyorsa diye söylüyorum arkadaş. Arkadaşımın sesi gelmiyorsa diye söylüyorum. Tik, tik alıp bunun kafasıyla belki iş yapabilirsiniz bu webde ama tikle gidip bir bunun yanına giderseniz mesela hiçbir iş yapmaz o tik orada. Değil mi? Emir.
Evet.
Hiç iş yapmaz. Bırak bir damla bile yapmaz. Mesela şimdi olduğu gibi hiç iş yapmaz tik. Nita da hiç.
Diyorsan tekrar erkeği seçiyorum.
Tamam, sen El Primo seç, ben de ne yapayım?
Gerçi bu artık troll maplerde kupa kasmaya gittiği için benim taktiklerime çok yani gerek yok yani.
Ben de ama
Yaparsın. Mesela deneyim seviyesi kasmak istiyorsanız yaparsınız ama başka bir şekilde yapmanıza gerek yok.
burada burada ya deneyim ya da görev yapılır. Sadece eskiden buralarda kupa kasılıyordu ama artık kasılmıyor. Dururu dururu dun. Neyse, telifli müzik çalmayalım.
Arkadaşlar bu arada Emirhan benim en iyi arkadaşım.
Telif olmasın, telifli müzik olmasın, neyse.
Evet. Telif yok.
Telif yeriz sonra.
Tamam. Tik Allah rahmet eylesin.
Yok yemesin abi, ölme.
Yeter.
Yok. Merhaba.
Oy.
Aa, biz bir şey unuttuk. Üzgün yüz atmayı unuttuk biz.
Aa doğru.
Üzgün yüz atmayı unuttuk biz. Ben bir tane map yapmıştım da bilgisayardaki hesabımda, ondan dolayı üzgün yüz atmayı unuttuk biz. <laughs>
Aleyküm selam.
Seni oraya gönderdim.
Hop. Bye bye. Goodbye. <laughs>
Ne yaptın orada? Orada bir mis gibi bekliyorsun ama orada kendine kendine zarar ki.
Bye. Bir de ben burada kaldım.
Orası sana zarar bir kere.
<laughs>
Biz kaldık burada. Hadi geçmiş olsun bize. Ben de Rosa'yım. Ben ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Neyse o.
Çalı yapıyorum bari.
He, bari çalı yapalım. Arkadaşlar bari burayı çalı yapalım değil mi? Bir şey yap yapacak bir şey yok burada.
Yani.
Bari çalı yapalım. Onların da yapabileceği tek şey ışınlanmak. Çünkü biz yokuz ulti kazabilmek için.
Ben sana bir şey soracağım. Sen en iyi arkadaşın ben.
Ee, evet yani.
Kayıp.
Neyse hadi biz oyunumuza bakalım. Ölelim ya, bu ne, iki saat bekleyeceğiz mi biz ölmek için? Üzgün yüz at, üzgün yüz atmadın.
Hayır, ceza istemiyorum. He he he. Yükünü ver bana.
Cezayı nasıl? Ceza niye istemiyorsun? Öleceksin zaten. Emir. Evet arkadaşlar, arkadaşımız öleceği halde yine de ölmeye çalışmıyor.
Dur canım da olsun bari daha geçelim.
Çok mantıklı bir şey değil mi?
Çok.
Aa, sonunda ölüyoruz.
Sen de öleceksin.
Dın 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 dın. iki bin iki yüz hasar yedim en fazla.
<laughs>
Adamlar da gazı ölmeye çalışıyor biz ölmeden.
Benim yaptığım taktik bence çok komikti.
Evet arkadaşlar, hadi bir daha oynayalım. Bir on bir dakika olunca videoyu kapatırım.
Arkadaşlar istiyorsanız aynı portaldan girelim. Güzel.
Diğer portala geçelim. Diğer ışınlanmaya geçelim. Orada da yük vardır.
Aynen.
Çık bedava.
Ilgaz arkadaşlar görüyorsunuz zehir gibi.
<laughs> Hayır.
Ay aldım. Aldım.
Enerjiyi almadan gittik. Böyle bir komedi yok ya. Orayı çalı yaparsam ne olur? Orayı çalı yaptım. Hiçbir şey olmadı.
Ben.
Abi bu Rico beni kesti hiçbir şey yapmadan.
Kanka. Yani aksı çok iş yapar. Oha Allah rahmet eylesin kanka.
<laughs> Hadi gör.
Oha Jack'si doğdu.
Çok saçma.
Lan Mike.
Çok saçma.
Ne oluyor burada ya? Ne oluyor burada?
Hadi. Hadi.
<laughs>
Hadi eyvallah kardeşim.
Aleykümselam.
<laughs> Ulti bas, ulti bas, ulti.
<laughs> Taktiğim şekil. Çok güzel çekil.
Vur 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 vur.
Hadi kazanacak, kazanacak.
Ya yapamadık arkadaşlar.
Ay.
Başaramadık abi.
Tamam, devamını senin videonda söyleyeceğim. Kendi videomda da söylemem.
Neyi başaramadık? <laughs> Neyse.
Tamam.
Neyi başaramadık ha?
Ee, sağ.
Neyse bedava, bedava yük severim ben. Bedava yük çünkü.
Beleş.
Bu maçtan sonra kapatalım videoyu arkadaşlar. Biraz
Bence bir el daha girelim ya.
Tamam hadi arkadaşım için bir el daha oynuyoruz bundan sonra. Ben buraya çalı yaptım. Artık buradakiler kimse gözükmeyecek.
Leon'u keseyim hemen.
Artık burada kimse gözükmeyecek.
Oha Leon kesti.
Oha! Ya.
Allah.
<laughs> Allah ka kaçamadım.
Oha Rico.
Deneyim.
Selam.
Başka bir karakter alayım da daha çok iş yapsın.
Bir dakika, ben burada Rico alacağım. Arkadaşlar Rico da burada ulti, ultinizi doldurduğunda çok iş yapıyor. Ben bu
Evet. Evet, Rico da çok iş yapar burada. Ben karakterimi değiştireyim.
Albay Raf al istiyorsan Albay Raf al, o da sektiriyor.
Aa, Albay Raf.
Ve Meteor da var.
Albay Raf. Bakın burada kuyruğu var, gördüğünüz gibi sallanıyor. La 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 la. Son elimiz bu arkadaşlar. Sonra kapatalım videoyu çünkü gördüğünüz gibi saat on buçuk, biraz fazla geç video attım. Hmm, bu video yarın diye ben bu bu video zaten size gece birde falan gelir herhalde.
Bir önceki gibi olmasın Ilgaz, ne dersin?
Ne?
Bence bu sefer önceki gibi olmasın. O yükü alabilirim bence. Başarabilirim ben.
Ben oraya bile gelmiş olabilir. Şey arkadaşlar, bu arada bu elden sonra bu video size gece birde falan gelebilir. <laughs> Korkmayın yani gelirse. Korkmayın.
Kanka ben öldüm olsun. Tamam, birbiriyle dalga geç. Oha, adamın zekaya bak.
Of. Evet adam, benim de zeka var. Ben de ışınlanmadan önce mermi attım sekerken.
Sen de bir al, sen de bir al, sen de bir al.
Ben de bir alacağım arkadaşlar. Ya tamam, bu serinin son elimiz olsun bak. Son el dedikçe artırıyoruz gittikçe. Sürekli son el diyoruz, artırıyoruz ama.
Evet.
Bak bu son el arkadaşlar.
Bu son el.
Bu gerçekten son el.
Yani son.
Bu da son el olmazsa benim adım da Kediş. <laughs> Çok saçma bir şey dedim ama neyse.
İddia. Nasıl bir iddia bu yani?
Ke- keşke.
Senin o hani otuz dört dakika olan videon var ya.
Evet.
O videon aslında keşfete çıkabilirdi.
E çıkmıyor ama benim videolarım keşfete çıkmıyor ya.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor abi.
Bakın surat ifadem nasıl?
Yok çıkmıyor, olmuyor. Başaramıyorum ben videolarımı ben keşfete çıkarmayı.
Allah, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Oha! Nasıl ya?
Bir, biz bibiyiz oğlum. Biz boşuna mı varız burada?
Oha.
Hayır.
Eee, what the?
Öldük.
Dırırı.
Dururu. Evet arkadaşlar, video video bu kadar da hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Ve Emir Bey'in kanalına da abone olursanız sevinirim.
Bay bay. Hadi görüşürüz Emir Koca.
Ayrıca Emir Kocaoğlu profil resmi de çok güzel bir tane şey görüşürüz yani.
Evet, Emir Kocaoğlu adlı kanala abone olmayı unutmayın.
Oradan da görüşürüz.